Merhaba arkadaşlar. Bugün size indis formülünü anlatacağım. İndis formülünü bugün başıma gelen bir olaydan dolayı anlatacağım. Ona benzeterek böyle daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar, bugün bana kargo geldi. Kargo elemanı aradı, dedi ki nereye getireyim? Evde bulamamış beni. Nereye getireyim? Ben de dedim ki şu ilçenin şu mahallesinin şu caddesine getir. Şimdi aslında bu tarif İndis formülünün de tarifi. İndis formülü de biliyorsunuz İngilizce indeksten geliyor. O da yer belirteci anlamına gelir. Şimdi o zaman gelin buna formülü açıklayalım. Diyelim ki indis, indirim değil, indis. Şimdi iki versiyonu olan bir formül. Gerçekten çok ilginç bir formül ve iki versiyonu var. İlk versiyonunu kullanacağım şimdi. Diyorum ki Bakırköy'e getir diyorum kargo çalışanına. Tamam, Bakırköy'e getirdi. Sonra satırlarımız bizim neyimizdi? Caddemizdi. Nereye getir? Dördüncü caddeye. Şu sarı hücreyi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Cadde 4'e getir. Tamam. Mahalle olarak nereye getirecek peki formülümüz? Üçüncü mahalleye getir diyorum. Bakın adres veriyorum adama. Bakırköy ilçesi. Bir daha yapayım. Bakırköy ilçesinin 4. caddesinin, şurası cadde 4 çünkü, 3. mahallesine getir diyorum. Enter dediğimde bakın arkadaşlar benim adresimi bulmuş oluyor. Yani indis aslında bir kargo elemanı gibi düşünebilirsiniz. Peki hocam şuradaki sayılar değişirse ne olacak? O zaman kargo elemanına diyorsunuz ki caddeyi bilmiyorum ama tabelada cadde 4 yazıyor. Yani kaç tane cadde olduğunu bilmiyorum ama tabelada cadde 4 yazıyor. Bunun için ne yapıyoruz? Bunun için de kaçıncı diye bir yardımcı formülümüz var. Kaçıncı ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Aradığımız değer bizim neydi? Cadde 4'ümüzdü. Hatta yazalım. Cadde 4'ü. Diyorum ki gel bütün caddelerde ara. Tam eşleşme ara. Gene 278. Yani şu kaçıncı indise yardım ediyor. İndis bilmiyor. Kargo elemanı diyor ki cadde 4 nerede bilmiyorum. Geliyor kaçıncıya soruyor. Kaçıncı da diyor ki cadde 4 bütün caddeler içinde 4. sırada. Bunun aynısını mahalle içinde kullanabiliriz arkadaşlar. Mahalle kaçıncı mahalle? Mahalle 3. Bütün mahalleler içinde kaçıncı sırada arkadaşlar? Tam eşleşme yapalım çünkü tam eşleşsin. Bütün mahalleler içinde 3. sırada. Bunu nasıl görebiliyoruz? Üstüne tıklıyoruz. Şu anda tabii ben F9'a basamıyorum. Bunu şöyle görebiliriz. Çünkü F9 benim programımın durdurma şeyi. Şöyle görebiliriz. Tıkladığım zaman Bakın kaçıncı fonksiyonu bütün mahalleler içinde 3. sırada olduğunu söylüyor mahalle 3'ün. Şimdi arkadaşlar o zaman indis formülü kargo elemanı olarak aklımızda kaldı. Peki ben sadece bu ilçe için değil bütün ilçelerde arama yapmak istiyorum. O zaman ne yapacağım? İşte arkadaşlar orada indis formülünün ikinci bir versiyonu var. Şunu kesip göstereyim size. İndis diyeyim. Bakın altta başvuru, satır sayısı, sütun sayısı ve alan sayısı diyor. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Başvuru kısmına bütün ilçelerimi giriyorum. Burası Bakırköy. Virgül diyorum. Yanına İngilizcesinde virgüldü, Türkçesinde noktalı virgül. Yanına Kadıköy'ü giriyorum. Yanına Fatih giriyorum. Yanına da Üsküdar'ı giriyorum. Ondan sonra satır sayısı olarak aslında gene aynı şeyi kullanacağım arkadaşlar. Dördüncü cadde, üçüncü mahalle. Dördüncü cadde, üçüncü mahalle diyorum. Şimdi peki hangisini seçeceğini nereden bilecek? İşte burada alan sayısı son parametre devreye giriyor arkadaşlar. Biz burada Bakırköy, Kadıköy, Fatih ve Üsküdar olarak ekledik ya. Bu sıralamaya göre ben bu sefer hadi Üsküdar'ı getireyim. Üsküdar kaçıncı sırada? 1, 2, 3, 4. Bakın şu yeşil çizgiler 4. sırada. Buraya 4 yazarsam bakın arkadaşlar Üsküdar'ın verisini getirecek. Üsküdar'ın 4. caddesinin 3. mahallesi. Peki ben buraya 2 yazarsam neyi getirecek? 2 yazarsam arkadaşlar şu veriyi getirecek. Şimdi iyi izleyelim. Bakın renklendirdim. Buraya gelip 2 yazıyorum. 902. Gördüğünüz üzere. Yani indisin iki formülü var. Biri bir ilçe içinde arama yapıyor kargo elemanı. Diğeri de bütün ilçeler içerisinde seçtiğimiz ilçeye göre arama yapabiliyor. Şimdi arkadaşlar burada tabii gene bu sayılar yerine ne kullanabiliriz biz? Kaçıncıyı kullanabiliriz? Kaçıncı? Cadde 4 nerede? Mesela şurada diyebiliriz. F4 diyelim. Tam eşleşme. Yine bizim için aynı sonucu. Bütün caddeler hepsinde aynı olduğu için bu arada bunu seçtim. Gidip böyle de yapabilirsiniz. Üstüne gelip tıkladığınızda o değeri seçecektir. Seçip buraya güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Kadıköy geldi. Ben gelip bunu 2 yerine 3 yaptığımda 927 gelecek. Fatih'in verileri gelmiş olacak. Kargo elemanım bu şekilde çalışıyor. Ona ben ilçesini söylüyorum. İlçesini şu en sondakiyle söylüyorum.
Caddesini söylüyorum. Mahallesini söylüyorum ve arama yapacağı alanı söylüyorum. Kargo elemanı gidiyor benim yerime tık diye bakın buluyor arkadaşlar. Burada 927 927. Peki bir de indisin array formülü olarak kullanımı var. Arkadaşlar array formülü, array demek aslında şudur. Birden çok elementi barındırmaktır arkadaşlar. Array dizi anlamına gelir aynı zamanda. Şimdi bir de array versiyonunu yazalım. İndis diyelim. İndis dedim. Bakırköy'ün ben bu sefer cadde ikisindeki bütün sayıları bulmak istiyorum. Evleri bulmak istiyorum. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sütun sayısını 0 yapıyoruz. Ve formülü kapatırken enter demek yerine CTRL Shift Enter yapıyoruz. Şimdi neden bir tane geldi? Çünkü bir tane arkadaşlar şey var. Hücreyi seçtik. Gelip bakın array formülü olmasının sebebi yanlardaki ayraç işaretlidir arkadaşlar. Bunları normalde formüle elle yazamazsınız. Bu sadece CTRL Shift Enter yaptığınızda gelir. Yanındaki fx'e tıkladığınızda bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi birden çok değer veriyor. Diyor ki 469, 225, yani aslında bu formül kendi içinde birden fazla değer tutuyor. Ben bu formülü aldım. Ve 4 tane hücreyi seçtikten sonra gelip yapıştırırsam, Ctrl Shift Enter yaparsam bakın arkadaşlar 4 hatta 5 de yapabilirmişim. Neyse 4 yaptık. Şuradaki 4 tane değeri getirmiş olacak. Hatta bunu ben buraya getireyim. Bakın arkadaşlar 5.'yi de getirmiş olacak. Yani indis formülü kendi içinde birden çok değer saklayabilir. Birden çok alanda arama yapabilir. Çok özel bir formüldür. Aynı zamanda VLOOKUP'a benzer arama yapmanızı sağlayan bir formüldür. Gördüğünüz gibi VLOOKUP sadece sağa doğru arama yaparken indiste böyle bir sıkıntı yok arkadaşlar. Sola doğru arama yapar. Seçtiğiniz her alanda satıra ve sütuna göre arama yapacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda birden çok alanda arama yapabilir bizim kargo elemanımız. Ya da bir caddeye ait bütün evleri de bulabilir. Böyle de bir özelliği var. İndis formülünü bu şekilde anlatmaya çalıştım. İstediğiniz daha farklı özellikler varsa ders anlatırken benim anlatmamı istediğiniz, onları yorumlara yazarsınız. Ben yorumları okuyorum. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.